Edebi eser. Fable doğru cevap.
Papaya gibi bir şeydi. Papaya.
Papaya doğru cevap.
Sinirsel.
Sinirsel doğru cevap.
Gün ağarmak.
Ne? Gün ağarmak doğru cevap. Hanımlar beyler, hafta finalinin üçüncü finalistiyle beraberiz. Gülsüm Hanım tekrar merhaba.
Merhabalar.
Var mı görüşmeli orijinal bir şey?
Aynı şekilde devam.
Stabil.
Stabil.
Çok güzel. Yalnız mı geldiniz?
Anne babamla birlikte geldim.
Anne babanızla beraber.
Buradalar onlar da. Hı hı.
Ayaklarınıza sağlık, hoş geldiniz. E, peki nasıl hissediyorsunuz bugün?
Şu an biraz heyecanlandım çünkü güçlü rakiplerim var. <laughs> Evet.
Ay sormayın, sekiz bin beş yüzler, sekiz bin dokuz yüzler hayırdır inşallah ya.
<laughs> Evet. Onu hesaplamasını yapıyordum ben de arkada.
Bakalım ne yapacağız?
dokuz harf alsam yeterli oluyor diye.
Ay, oluyor. Aynen, dokuz harfle çözmeniz gerekiyor.
Şimdilik <laughs> arkadaşlarıma, aileme, sevdiklerime selam gönderiyorum.
Aynen. Selam göndermek istediğiniz kimse var mı? Çok güzel. Biz de yoğurtladı Gülsüm Hanım. Biz de selam gönderiyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir şeyin çok kıt bulunması durumu.
Yetersiz gibi bir şey ama
Yani yok, daha ciddi bir durum.
bir harf alayım.
Tabii. İyi. Mesela e, su çok az bulunuyor. Su nokta noktası diyoruz.
Kriz.
Kriz doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir sözcük bitki biliminden geliyor.
Güzel diyelim.
Olur. Gelsin bakalım ne geliyor. Yaz kış yaprak dökmeyen kerestesi dayanıklı bir orman ağacı.
Meşe.
Meşe doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli tek kelime bakalım. Vücudun boyunla karın arasında bulunan ve kalp, akciğer gibi organları içine alan bölümü.
Göğüs.
Göğüs doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Türkçe kökenli yine tek kelime bakalım. Ucu topuzlu değnek.
Evet. E, bir harf alayım.
Aldık bir tane. Ç.
Ucu topuzu değnek. Çubuk.
Değil. Ama öyle bir şey.
Çubuk değil.
Aynen.
Bir harf daha alalım.
Bir tane daha aldık. K. <laughs> Yine çubuk deseniz ya. Ee, arı kovanına sokulur bu. Yani sokulmaması gerekir.
Hı hı. Hı hı. Çıta gibi.
Arı kovanına nokta nokta sokmak.
Çomak.
Çomak doğru cevap.
Arapça kökenli bir sözcük soracağız <laughs> şimdi. E, dilimizi unutmazsam sevgili izleyenler. Bakalım nasıl sorduk. Zamanı yıllara, aylara ve günlere ayıran yöntem.
Takvim.
Takvim doğru cevap. Yine altı harfli bir sıfat, Arapça kökenli. Gelsin bakalım. Ademoğluna özgü, Ademoğluna yakışır şekilde anlamlarına gelen bir tabir.
İnsani. İnsani.
İnsani doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Yine Arapça kökenli. Gelsin bakalım sorusu nasılmış? Bir konuyla veya durumla ilgili kötü ihtimalleri akla getirip kaygılanma.
Endişe değil.
Değil. Arapça kökenlisi onun.
Endişe, telaş,
Nokta nokta yapma denir.
evham,
Değil. Kuruntu.
pimpirik değil.
Değil.
Kötü ihtimaller.
Yani alın bir harf isterseniz.
Bir harf alalım.
Faydası olacak gibi. Heh.
Vesvese.
Vesvese doğru cevap. Vesvese doğru cevabıyla yarışmanın tam ortasındayız. üç bin üç yüz puanımız var. Harika bir puan. Şimdiye kadar dört harfe ihtiyacınız oldu. Umarım bundan sonra daha da azına ihtiyacınız olur.
Hı hı.
Ya da hiç olmasa keşke.
Hı hı.
iki dakikada süremiz var.
Kaç harf alabiliyorum?
beş.
Beş, tamam.
beş harf alabiliyorsunuz. Hallederiz gibi ya. Bir bakalım.
Bakalım.
Devam ediyorum. yedi harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor ve tarihten geliyor. Sizin aranız nasıl tarihle?
Peki değil.
Tamam, bu ama kolay. Gelsin bakalım. Kavimler göçüyle başlayan tarihi devir. Tarihi devir söyleyin.
Eski çağ.
Biraz sonrası.
Yeni çağ.
Arası bunun.
Orta çağ.
Orta çağ doğru cevap. <laughs> İnanılmaz. Sekiz harflerdeyiz. Mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Yenmek, galip gelmek anlamına gelen bir sözcük.
Kazanmak.
Kazanmak doğru cevap. Yine sekiz harfli birleşik bir kelime. Bakalım. Özü sözü bir olmayan, riyakar insanlar için kullanılan mecaz anlamlı bir tabir.
İki yüzlü.
İki yüzlü doğru cevap. Dokuz harflilerdeyiz. Tek kelime mastarla bitiyor. Gelsin bakalım. Taşıtlar için ön tarafından başka bir taşıta çarpmak veya bir yere vurmak anlamına gelen bir söz.
Değdirmek.
Hayır. Değil mi? Bu dokununca.
Evet.
Bu artık çarpmış.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane. D.
Vurmak değil.
Değil. Aa ne kötü nokta nokta falan deriz.
Bir harf daha mı?
Bir harf daha.
Bir harf daha aldık. İ.
Sonu mastarla.
Evet.
Bir harf daha alalım.
Bir tane daha aldık. İhtiyacımız oldu. R.
Bindirmek.
Bindirmek doğru cevap. Bindirmek doğru cevabımızla iki harfimiz kaldı. Kullanabileceğimiz süre arttırıyor muyuz? iki saniye arttırmamız gerekecek.
Hı hı.
Eğer tamamını kullanırsak elli iki saniyemiz var. Rahatız orada da. Efendim dokuz harflerdeyiz. Fransızca kökenli ve tıptan gelen tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Hastalık kaynağının ve etkenin belirlenmesine yönelik çalışma yapılması. Temas takibi.
Tedavi değil.
Yok değil. Pandemide çok duyduk bunu.
Müşahade değil.
Değil. Değil değil. Daha böyle Fransızca kökenli.
Bir harf alayım.
Aldık efendim, ihtiyacımız oldu. F.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Son harfimizi de aldık. Durdurun isterseniz.
Durduralım. Fik yapmak.
Hayır. Tek kelime zaten.
Hastalık kaynağının ve etkeninin belirlenmesine yönelik çalışma.
Bu temas takibi. Yani aslında o temasla yayılıyordu da biz ona diyorduk. Nokta nokta ekipleri vardı hatta. Ne, ah, değil değil.
Fiz, e, fizyoloji. Fizyo, fizyo,
Hayır. Hayır. Z değil o.
filyoloji.
Hayır. Çok yakın ama.
Fik, fizyoloji.
Hayır. Hayır demek ki doğru gidiyor.
Fizyo.
Hayır, filyasyon olacaktı. Evet. Üzgün alkışı yedik hiç beklemediğimiz noktada. Cayır cayır geliyorduk ve Gülsüm Hanım.
Evet, yapacak bir şey yok artık.
Aynen. Tüh. Son iki sorumuz.
Evet.
Tek kelime özel isim. Gelsin bakalım on harfli. Burma kadayıfı tatlısıyla meşhur ilimiz.
Gaziantep.
Biraz daha şey yapın.
Şanlıurfa değil.
Değil.
Erzurum. Bir harf alayım.
Değil. Aldık bir tane.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Ben şimdi Türkiye'ye gireceğim.
Burma kadayıfı.
Evet.
Erzurum o taraflardaydı sanki ama.
Boş verin, şu o taş kadayıfıymış. Harflere bakarak belki uydurabilirsiniz.
İki kelime gibi.
Gibi birleşik bir kelime. Bu bir ilimizin adı.
Evet.
Bu uzunlukta çok da ilimiz yok isim olarak.
Hı hı. Şu an beynim durdu.
Tabii haliyle deminki ayak kaymasından sonra benim de dururdu.
Evet.
Diyarbakır olacaktı. Doyamadık. Üzgün alkışlara doyamadık. E, süreyi de yedik zaten Gülsüm Hanım.
Evet.
Zaten ama çok da umurunuzda olmadı diye düşünüyorum.
Evet, şu anda.
<laughs> Harika yarıştınız gerçekten.
<laughs> Soruyu da görmüyoruz.
Yok, görmüyoruz.
Tamam.
E, kalsın cebimizde, sorarız biz onu.
Tamam, sonra değerlendirirsiniz.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Ben, biz size söyleriz ama şeyden sonra, yarışma bitince.
Tamam. Tamam.
Ama bileceğiniz bir şeydir büyük ihtimalle. E, harika yarıştınız. Buradaki puana hiç bakmıyoruz. Ayağınız alıştı diyelim. Belki bir daha karşılaşırız.
Bakalım, teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler, Gülsüm Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz ve bir sonraki finalistimiz geliyor.